Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zeka kartlarını oynuyoruz part 2. Hadi o zaman başlayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar yani kalandan. Ben gene şurayı ezberlemiştim. Alıyorum. 6 oldum. Mete ile berabere gidiyoruz arkadaşlar.
Ben de sıra.
Hayır, sıra bende, bonusum var ya. Kalem.
Yani kalem kimse bulamıyor ya.
Şunu açacağım sanırım. Ya jet.
Evet arkadaşlar, şimdi Ela Naz'da sıra.
Buldum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ice cream, ice cream açtı Ela Naz. Part 2'de şu anda sizlerleyiz arkadaşlar.
Ana! Ali.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ali hızlı bir geçiş yaptı. Ela Naz'a toz yutturdu.
Uçak.
Şu anda uçağı arıyor. Uçağı arıyor.
Planör.
Hayır, hayır
Jet.
Airplane.
olmayacak. Bunu açmayacağım.
Aç, hayır.
Hayır, hayır, hayır bak.
Baktın baktın.
Gerçekten hayır lütfen.
Baktın, aç onu aç.
Tamam hadi.
Baktın.
Ice cream, ice cream.
Sanırım Elanız'ı
Arkadaşlar umarım
Ve arkadaşlar şimdi yine açıyorum, açıyorum, yine açtım arkadaşlar.
geçtim ben. 4 oldum.
Evet.
son iki şeye bağlı, karta bağlı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi açıyorum. Oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi 10 olacağım. Yeah!
Şimdi Mehmet Mete 10 oldu. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldum.
10 çift.
Elana 3, Alya 4.
Ben 4.
O zaman Alya <laughs> sonuncu oluyor.
Hayır, ben
Yo.
A, pardon.
üçüncü. Ay evet üçüncüyüm.
Elana sonuncu oluyor. Alya
Üçüncü.
üçüncü oluyor. Ben ikinci oluyorum. Mehmet Mete de birinci oluyor. Bu kart da hadi benim <laughs> olsun.
Hayır, benim olsun.
Tamam, hiç kimsenin değil.
Elanız'ın.
Hiç kimsenin değil.
Elanız'ın.
Dur tamam. Bu da ortada. Evet arkadaşlar, eğer ki böyle videoların devamının da gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, yorum atmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Gerçekten size de tavsiye ettiğimiz bir oyun İngilizce eğitici hafıza kartları oyunu. Hem İngilizce öğreniyorsunuz hem de zekanızı geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok güzel.
Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize çok bakın.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Kendinize çok bakın. Görüşürüz, hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.